Herkese saygılar, sevgiler. Bugün e, Mayıs'ın sonundayız galiba, otuzu ya da yirmi dokuz falan olabilir. Şimdi bugün fındıklıktayım yine. E, fındık, fındığa sıvı kükürt uygulaması yapıyorum. Bunu daha aslında e, kozalak akarının olduğu yıllarda, daha yoğunluk olduğu yıllarda yağlı ve palaza uygulamam gerekiyor. Geçen sene bunu yan tarafta bir otuz dönüm yağlı var. Yağlı fındığa uyguladım. Ee, şu anda e, Çakıldağ'a geldim. Çakıldağ'a uygulama yapacağım. Bugün de bu otları biçeceğim makineyle. Şimdi burada uyguladığım e, ürün Star Soil'ün toprak pH regülatörü sıvı kükürt. Burada bir şey yok, tanıtım falan yok. Bu tamamen bir e, ile, ziraat mühendisinin bana vermiş olduğu bir ilaç. Sıvı kükürt yani. Bunu e, aslında geçen sene bunu asıl atmamdaki amaç e, kozalak akarıydı. Kozalak akarlarının e, yüzde ellisi yüzde altmışı açmıştı. Attım. E, aradan bir on on beş gün sonra e, bir daha attım. Şunu gözlemledim e, geçen sene. E, sıvı kükürtü attığım ilk zaman e, bu tarlada e, bu osuruk böceği kokarca vardı. İkinci atmamda on beş gün sonra da kokarcaya rastlamadım. E, ve milletin e, geçen sene e, bu randımanı aşağı yukarı işte kırkları geçemedi falan. E, benimki işte kırk dokuz elli gitti geldi. O yüzden bu sene e, bunun videosu da var kanalda. E, toz kükürt attım. Zaten bu toprak analizi yaptırdım. Toprak analizi yaptırdım. pH'i yüksek çıktı. Çıkınca kükürt attım. E, şimdi de burası çakıldak. otuz dönümde burada çakıldak var. Ona da atacağım. E, bu dört yüzlük e, bu atomizer. Bu atomizere bir litre atıyorum. Bu da yetiyor. Geçen sene de öyle yapmıştım. Yani bu e, şeyde e, sıvı kükürt olur ya da e, suprakal olur. Bunları kullanmanızı öneririm. Ben faydasını gördüm. E, şimdi şeyi de atıyorum bunu. Su, toz kükürt de attım. Bence onun da faydası var. Şimdi bu e, hep deneme yanılma yoluyla. Geçen de ila, adam evini ilaçlamış. Kapatmış. Bir, bir hafta on gün gitmiş. O ve ondan sonra e, görüntüleri de var. Adam hep e, eve o, kahverengi kokarca basmış. Nasıl bir çekiciliği mi var, nesi var bilmiyorum. Ama ben geçen sene böyle bir gözlem yaptım. Geçen de arkadaşla konuşurken o da Şu dallara e, kükürt ve naftalin ve yarım litrelik su şişesine yanlarından da delmiş koksun diye. E, onu asmış. O da bir şey. Çünkü şunu gözlemledik. E, bu devlet yetkilileri evi, evleri, ahırları ilaçladığında e, ahırlarda kahverengi kokarcanın daha az olduğunu gözlemlediler. Bunun e, ilaçlayanlar hep bunu söylüyor. Bunun e, nedeni ise oradaki e, hayvan kemresinin ve idrarının asitli olması, kokması, kokudan dolayı bu hayvan kokarca ama e, kokudan pek hoşlanmıyor. Bu sebepten dolayı sıvı kükürt atıyorum. E, bakalım bu sene de aynı etkiyi göreceğiz mi? Fındık şu anda buralarda e, bir üst kesimlere göre buradaki rakım yaklaşık, yani deniz kenarındayız, yani e, üç dörttür. E, iki yüz metre yukarısında, rakımın yukarısında bir e, şey var, e, bir e, zarar, don zararlısı var. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, bununla mücadele etmenin en iyi yolu bu olduğunu düşünüyorum. Ha, ilaç atmadım mı? Evet, geçen hafta attım. İlaç değil, zehir. Ee, içine yaprak gübresi de koyarak. Ee, ben e, bu sıvı kükürtlerin veya diğer ürünlerin faydası olduğunu düşünüyorum. Hani kaçırıcı olarak. Hani bu toz naftalin de olur, şey de olur. Çünkü buna gelmiyor. Böcek, hiçbir böcek gelmiyor şeye. E, tozu beni çok yakmıştı. Maskeyle attığım halde bile e, elimi yüzümü yıkadım. E, telefonla bazen çekiyorum. Telefonla çektiğim zaman eve geldim. Elimi gözümü şey yaptığımda böyle batıştı. E, o yüzden toz kükürt atarken dikkat edin. E, sıvı kükürtte herhangi bir şeye rastlamadım. Öyle bir şey yok. Ama toz kükürtte var zararı. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, eğer P H değeriniz e, biraz yüksekse bence toz kükürtü atmanızı ya da hani e, bahçeniz ufak olabilir. Bu sefer de o arkadaşın yaptığı gibi e, şeyi e, yarım litrelik pet şişesine naftalin ve kükürtü karıştırarak koyabilirsiniz. Böyle bir kaçırıcı tuzak elde edebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben kaldığım yerden devam edip yaklaşık bir kırk dönüm kadar daha yerim var yapılacak. Şimdilik herkese saygılar, sevgiler.